Evet, ocağımızı yaktık. Tavamızı üzerine koyduk. Dikkat edeceğimiz en önemli husus yağın gözümüze, elimize atlamaması. Yani açıkçası can güvenliği. İyi seyirler. Evet. Kızartma işlemine başlıyoruz. Dikkat edin yalnız. Dikkat edin. Şey yok mu spatula? Onu almadık. Bu maşayla daha uygun olabilirdi. Ben maşayı şu anda hazırlamadım. Siz maşayla ayarlayabilirsiniz. Evet, yağ atlıyor, dikkat edeceğiz. Yağın atlarken dikkat edeceğiz kendimize. Can güvenliği önemli. Evet, bunda da kısık ateş. Bunda da kısık ateş olmazsa etimiz haşlanabilir, yanabilir. Ve de açıyoruz. Ortalık yağ olmasın şekliyle. Hafriyatımızı açıyoruz.